Çocukluğumuzda tel arabamız, teneke oyuncak arabalarımız, misketlerimiz vardı. Uçurtma uçurur, asfaltla tanışmamış sokaklarda çember çevirirdik. O yıllar, oyuncaklar kısıtlıydı ama aile ilişkileri belirleyici, arkadaşlıklar önemliydi. Yine, komşularla ilişkilerde çocukların gelişiminde etkiliydi. Günümüzde, çocuklar dijitalde zaman geçirip sanal yalnızlığı yaşıyorlar. Bu da doğal olarak arkadaşlık ve dostlukları örselediği gibi yaşamın gerçekleri geri planda kalıyor. İşte, Bursa Özel Kültür Okulları Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Yıldırım Sırakaya. YLA sohbetimiz tam da bu noktada gelişti. Söze, klasik okul eğitimi yanında, çocuklarımızı yaşama ve teknolojiye hazırlayıp ilişkileri geliştirmek için etkinlikler düzenliyoruz diye başlayan Sırakaya düzenlenen iki festivali tanıttı. Bu hafta sonu, 18 ila 19 Mayıs tarihlerinde, ulusal boyutta Robomution 24 Festivali düzenledik. 2 gün sürecek festivale çeşitli üniversiteler, liseler ve ortaokullardan 350 başvuru aldık. Amaç şu, akla kapı açmak istiyoruz. Günümüzde yapay zeka yazılımının önemi giderek artıyor. Çocuklarımızı yapay zeka ve robotlara yönlendirmek istiyoruz. Mühendisliğe özendirmek hedefimiz. Şunun altını çizdi. Çocuklarımız taklit eden değil, üreten olmalılar. Şunu vurguladı. Bu festivalimizin ilkini 2018'de, ikincisini 2019'da düzenledik. 2020'deki pandemi nedeniyle gerçekleşmedi. 3 yıl aradan sonra yeniden yapıyoruz. İkinciyi açıkladı. 25 Mayıs'ta Kültürlü Çocuk Festivali var, 5 ila 11 yaş çocuklar için seçkin konuklarla söyleşiler, çocuk konseri, çizgi kukla tiyatrosu ve sanat bilim oyun atölyeleri programda. Hayal etmeyi öğreten etkinliği her yıl yapacaklarını ekleyip şunu söyledi. Bursa hak ettiği yerde değil. Eğitim, bilim, sanat etkinlikleri kenti daha çok öne çıkarır. İki festivalde kültür okulları. Bademli kampusunda, mahalle afet gönüllülerine orman yangını eğitimi. Havalar, aksini söylese de yaz geldi. Ne var ki, doğanın tadını çıkaracağımız yazın insan kaynaklı orman yangınları riski çok fazla. Nitekim, kış boyunca çalışmalar yapan, ekiplerini hazırlayıp eğiten Bursa Orman Bölge Müdürlüğü, doğa gezileri ve piknik mangal günlerinin arefesinde orman yangınlarını önlemeye ve söndürmeye yönelik mahalle afet gönüllüleri üyelerine orman yangınları gönüllüsü eğitimi verdi. Çok sayıda aileyi barıştırdığı için Doğu Güneydoğu Barış Elçisi oldu. 12 yıl oldu. Bursa Ağrı İli ve İlçeleri Dernekleri Başkanı olarak Erhan Öztürk doğduğu topraklardan gelenlerle doyduğu kent Bursa'yı özdeşleştiren sosyal çalışmalara imza attı. Geçen süreçte, Marmara Bölgesi Ağrı Dernekleri Federasyonu Genel Başkanı olarak, organizasyon alanı daha geniş ve temsil yetkisi yüksek yeni görev üstlendi. Bu süreçte, Ağrılılar Derneği, N. Beşevler Mahallesi'ndeki Kara Fatma Anıtı'nın hemen arkasında Taziye İvayv Kültür Merkezi olarak kullanılmak üzere çok amaçlı tesis kazandırdı. Burada, kadınlara ve öğrencilere yönelik eğitim çalışmaları yürütülüyor, spor ve kültür sanat kursları düzenleniyor.
İstihdama yönelik çalışmalar da yapılıyor. Yanı sıra, çok sayıda ailenin barışmalarına aracılık ettiği için Erhan Öztürk bir de unvan verildi. Doğu Güneydoğu Barış Elçisi. Yıldırım'dan iki muhtara CHP rozeti taktı. Fotoğraf ilgimizi çekti. Geçmişte muhtarların siyasi kimlikleri yakalarındaydı. Bu dönem partiler ve belediyelerle ikili ilişkiler boyutuyla işlerini yürütüyorlar. Böyle bir süreçte, CHP İl Başkanı Nihat Yeşiltaş ziyaretine gelen Yıldırım'daki Ulus Muhtarı Maşallah Özdemir ile Vakıf Muhtarı Nazım Canpolat'ın yakalarına CHP rozeti taktı. Rozet takılanlardan biri de Ulus eski muhtarı Fesih Güler'di. Lütfi Hoca tarihe çağırıyor, Muradiye Külliyesi ziyaretçisiz kalmıyor. Bursa, ya, 33 yıldır imam olarak hizmet ediyor. Kentle sevgiye dayanan çok güzel bağı var. Nitekim, yıllarca Tuna Camii imamı olarak görev yaptığında, kent merkezinden namaza gidenlerin sayısı hiç de az değildi. Şehreküstü Camii imamı olunca, aynı ilgi Şehreküstü'ye yöneldi. Lütfi Taşçı, 2019 Kasım'dan beri Muradiye Camii başimamı olarak görev yapıyor. Kişisel çabası ve aktivitesiyle hem Muradiye Camii'ni, hem Fatih Sultan Mehmet'in atalarının türbeleri olan Muradiye Külliyesi'nin, 4 yılda Bursa'nın en bilinen buna dayalı olarak da en çok ziyaret edilen yerleri olmalarını sağladı. Her gün, kent içinden Muradiye'yi ziyarete gelenler olduğu gibi, özellikle hafta sonları kent dışından otobüslerle turlar geliyor. Bu ilgi artışında, görev yaptığı yerin cazibesini arttıran Lütfi Hoca'nın payı çok büyük. 40 yıllık memuriyetten sivil topluma geçiyor. Feridun Baykara, yıllardır Bursa mücadelesiyle tanırız. Kalite Birliği Başkan Vekili, Bursa Platformu Başkan Yardımcısı, Dağcılık Kulübü Başkanı görevleri var. BOTAŞ Makine Yüksek Mühendisi olarak 40 yıllık memuriyeti emeklilikle bugün sona eriyor. Hep omuz omuza oldukları Kalbir Başkanı Mustafa Karaman şöyle seslendi. Bir yiğit geçti devletten, devlet geçse de bu yiğitten, ama yiğit asla geçmedi devletten. Baykara, yiğitlere örneksin. Sen aslında Turan adlı devletsin.